Taşların adeta kuş, heykel ve silüet olduğu bu mağarada sizleri hayal
One centimeter of the formations is formed in twelve years. The age of the
Türkiye'nin de en önemli mağaralarından birisi. E, gerek alan olarak, gerek e, sahip olduğu sarkıt ve dikitlerin güzelliği, renkliliği ve motiflerin çeşitliliği bakımından ki şu anda orta galerideyiz. Muazzam bir görüntü var.
O nedenle işte tecrübe edinerek, gözlem yaparak bir takım çıkarımlarda bulunuyor.
üç bin metrenin üzerinde çok sayıda zirvemiz var. Ee, ve bu yüksek zirvelerin arasındaki vadilerde çok değişik oluşumlar var. Su yolları var, ırmaklar var, yaylalar var. Ee, her yıl zaten yüz binlerce insan bu yaylaları ziyaret ediyor. Bu güzellikleri doyasıya yaşıyor. Ama Gümüşhane'nin güzelliği sadece yer üstünde değil. İşte yer altındaki en önemli güzelliklerinden birisi de burası, Karaca Mağarası. Karaca Mağarası e, en önemli turizm destinasyonlarımızdan birisi. E, yaklaşık burayı yılda e, yüz elli bine yakın ziyaretçi ziyaret ediyor. Son beş yılda dört yüz binin üzerinde bir ziyaretçimiz oldu.
Olması nedeniyle e, o zaman e, şey o sarkıt ve dikit oluşumu hızlanmıştır.
En son iki bin yirmi dörtte yaklaşık yüz otuz bin ziyaretçi aldık. Bu ziyaretçilerin yaklaşık beşte biri, yani beş kişiden biri yabancı ziyaretçi. Çevresinde de çok önemli destinasyonlarımız var, turizm destinasyonları. Limni Gölü'müz var. Buradan kestirme bir yolla gidilebilen. Yine Cehennem ve Krom vadilerimiz var. Onlarca kilise ve manastırın bulunduğu, çok önemli kültürel ve tarihi varlıklara sahip vadilerimiz var. Torul Seyir Terasımız var. Torul ilçe merkezinde, Torul Kalesi'ne yakın. Orada eşsiz bir manzara eşliğinde güzel fotoğraflar çektirip Gümüşhane'nin lezzetlerinden tadabilir vatandaşlarımız.
Bu işte şeyler yapılmış, işte flash
Karaca Mağarası'na ilk defa ziyaret ettim. Uzun yıllardır bu güzergahı kullanıyoruz. Trabzon, Erzurum güzergahı, Erzurum, Samsun güzergahı hatta. Hep tabelalardan görüyorduk. Fırsat zaman bulamıyorduk. Bugüne nasip oldu. Bugün de ziyaretimizi gerçekleştirdik.
Çok duymuştum ben okurken de Trabzon'da okuyordum. E, tabelasını çok fazla görüyordum aslında ama hiç girmedim bugüne kadar. Bugün girdim ve çok güzelmiş. Yani böyle bir şey göreceğimi tahmin etmemiştim açıkçası. Hani bu kadar büyüleyici bir mağara göreceğimi düşünmemiştim.